Gerçekten de özverili çalışma dediğimiz çalışma bu. Halkına hesap vermek, işin özü bu. Kent sanat demektir. Kent kültür demektir. O nedenle yeniden Altın Portakal'ı burada dipdiri yeniden ayağa kaldırdığınız için size teşekkür ederim. Her sorununuzu çözmek için olağanüstü çaba harcayacaktır. Sizin arkanızda kapı gibi duran bir Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı var.
Konaklar yaptırdım, mermer direkli. Hekimoğlu dedi de narinim, aslan yürekli.